Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine yepyeni, çok güzel, çok tatlı bir model hazırladım. Ben çok beğenerek çalıştım. Umarım sizler de beğenir, benimle birlikte denersiniz bu güzel modelimi. Anlatımı olabildiğince net tutmaya çalışacağım. Ama sizler de baştan sona izleyin ki işiniz kolaylaşsın. Bu arada videomu beğenmeyi unutmayın, olur mu? Yorumlara da mutlaka yazın. Fikirlerinizi çok merak ediyorum. İlk olarak iplerimi göstermek istiyorum. Daha sonra modelimin yapılışına geçeceğiz hep birlikte. Şöyle numaraları göstereyim. Ekran görüntüsü almak isteyenler alabilir. 4 katlı suni ipek ip kullanıyorum ben. Renkler de böyle. Kullandığım iğneyi de göstermek istiyorum. 24 numara ucu küt iğne kullanıyorum. Ele batmıyor, işimi daha da kolaylaştırıyor ama biraz küçük bir iğne. Herkesin kullanabileceği bir iğne değil. Ama denemek için alabilirsiniz. Şimdi herkes hazırsa modelimin yapımına geçiyorum. İlk olarak alt kısmını yapacağız. Siyah ipimle kaldığım yerden devam ediyorum ben. Aralara böyle minik kayalar yapacağız ilk olarak. Yandaki zürafaya geçerek bir zürafa yapıyorum. Tekrar yandaki zürafaya geçiyorum. İki zürafa yapıyorum ve ipimi geriye alıyorum. Tekrar yandaki zürafama geçiyorum. Zürafamın içine geri dönüyorum. Ve ipimi hemen yandaki zürafama indiriyorum. Aradaki kayalarımız bu şekilde. 2 ile başlıyoruz. Şimdi çiçeğimizi yapacağımız kayayı yapacağım. Bunu bir tık daha büyük yapıyorum. 3 tane zürafa ile başlıyoruz bunu. 3 zürafamı yaptım. İpimi geriye alıyorum. Yandaki zürafama geçerek eksiltmeye başlıyorum. 2 zürafamız kaldı. Şimdi ipimi tekrar geriye alıyorum.
Yandaki zürafaya geçerken buraya bir halka oluşturuyorum. Bu şekilde bir halka oluşturduktan sonra halkamın içine geri dönüyorum. Buraya bir küçük pırpır yapacağım şimdi. Pırpırımı yaptım. Pırpırın içine geri dönüyorum ve ipimi halkamın içine indiriyorum. Birinci yaprağımız hazır. Şimdi aradaki çiçeğimizi yapacağımız dalı yapıyorum. Bunun için yine bir küçük pırpır yaptım. Pırpırın içine geri dönüyorum ve üzerine bir pırpır daha yapıyorum. Bu şekilde iki sıra pırpır yapmış oldum. Pırpırın içine geri dönüyorum ve ipimi halkamın içine indiriyorum. Birazcık gevşek bırakıyorum şöyle çiçeğimizi yapacağımız için. Çok bol bırakmayın ama. İkinci dalımız da hazır. Şimdi son yaprağımı yapıyorum. Bunun için bir küçük pırpır yapıyorum. Pırpırın içine geri dönüyorum ve ipimi halkamın içine indiriyorum. Bu şekilde çiçeğimizi yapacağımız tepeyi de hazırlamış olduk. İpimi hemen şu yandaki zürafama indiriyorum. Buradan devam ediyoruz. Aradaki kayaları yapmak için iki zürafa yapıyoruz. İpimi geriye alıyorum.
Yandaki zürafama geri geçiyorum. Bir zürafam kaldı. Zürafama geri dönüyorum. Ve ipimi yandaki zürafama indiriyorum bu şekilde. Alt kısmı bu şekilde devam ediyor hanımlar. Şimdi çiçeğimi yapmaya geçiyorum. Kırmızı renk ipimi aldım. Ortadaki dalımıza bir düğüm atıyorum. Şöyle buraya bir düğüm attıktan sonra iki tane zürafa yapacağım buraya. Bir ve iki zürafa yaptıktan sonra ipimi geriye alıyorum. Baştaki zürafama geri döndüm. Şu alttaki ipimi alayım, kafamız karışmasın yine. Şimdi baştan arttırmamı yapıyorum. Yandaki zürafama geçiyorum. Ve sondan arttırmamı da yapıyorum. Bu şekilde sayımız 3 olacak. Yanlardan arttırma yaptık. Şimdi tekrar ipimi geriye alıyorum. Baştan arttırmamı yapıyorum şimdi. Aynı zürafamın içerisine yani bir zürafa daha yapmış oldum. Şimdi yandaki zürafama geçiyorum. Tam ortaya geldik şimdi. Orta arttırma yapacağız. Bunun için aynı zürafamın içerisine bir zürafa daha yapıyorum. Yandaki zürafama geçiyorum. Şimdi sondan arttırmamı yapıyorum. Yani bu sırada ortadan ve yanlardan arttırma yapmış olduk. Sayımız 5 oldu. Şimdi ipimi tekrar geriye alıyorum. Baştan arttırmamı yapıyorum.
Yandaki zürafama geçiyorum. Tekrar yandaki zürafama geçiyorum. Orta arttırma yapmıyoruz bu defa. Sadece yanlardan arttırmamızı yapıyoruz. Son zürafama gelince buradan bir arttırma yapıyorum. Ve sayımız bu şekilde 6 oluyor. Yanlardan arttırma yaptık. Şimdi ipimi tekrar geriye alıyorum. Çiçeğimizin formunu vermeye başlayacağım şimdi. Bunun için baştan bir tane arttırma yaptım. Aynı zürafamın içine bir zürafa daha yaptım. Şimdi yandaki zürafama geçtim. Ve ipimi geriye alıyorum. İki zürafamız olduktan sonra ipimi geriye aldım. Yandaki zürafaya geçiyorum şimdi. Bir zürafamız kaldı. Zürafamın içine geri dönüyorum. Ve ipimi hemen dibe, yandaki zürafaya değil, hemen bu dipteki zürafama sıfırlamayacak şekilde şöyle hafif hafif bol kalacak şekilde indiriyorum ipimi. Şimdi yandaki zürafama geçiyorum. Ve aynı zürafa içerisine bir zürafa daha yapıyorum. Şimdi ipimi geriye alıyorum. Ve yandaki zürafama geçiyorum. Bir zürafam kaldı. Zürafama geri dönüyorum. Ve aynı şekilde yandaki zürafaya değil, hemen dipteki bu aynı zürafamın içine ipimi sıfırlamadan şöyle hafif bol kalacak şekilde indirdim. Devam ediyorum. Yandaki zürafama geçiyorum.
Aynı zürafamın içine bir zürafa daha yapıyorum. Net görünüyor mu? Bilmiyorum. Şu an net galiba. Şimdi ipimi geriye alıyorum. Yandaki zürafama geçiyorum. Bir zürafamız kaldı. Şimdi o zürafamın içine geri dönüyorum. Ve tam dibe iğnemi, ipimi indiriyorum. Tekrar yandaki zürafama geçiyorum. Aynı zürafamın içine bir zürafa daha yapıyorum. Her yaprakta aynı işlemi tekrar ediyoruz yani. İpimi geriye aldım ve yandaki zürafama geçerek sayım 1'e düştü. Zürafama geri dönüyorum ve tam dibe aynı zürafamın içine ipimi sıfırlamadan indiriyorum. Son zürafama geldim. Yandaki zürafama geçiyorum ve buraya bir zürafa daha yapıyorum. Bu şekilde iki zürafamız olduktan sonra ipimi geriye alıyorum. Yandaki zürafama geçiyorum ve zürafamın içine geri dönüyorum. Burada da aynı işlemi yapıyorum. İpimi hemen dipteki zürafamın içine tam sıfırlamadan şöyle hafif bol kalacak şekilde bırakıyorum ve ipimi indiriyorum. Ve çiçek kısmını bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi bordo renk ipimi alacağım. Koyu renk ipimi aldım. Çiçeğimin üzerine şu bol bıraktığımız kısımlara bir düğüm atıyorum en baştan.
Buraya iki tane zürafa yapıyorum. Ya da sık iğne, ne dersiniz? Yandaki pırpırıma geçiyorum. Buraya da iki zürafa yapıyorum. Tekrar yandaki pırpırıma geçiyorum. Buraya da iki zürafa yapıyorum. Her dalımıza aynı işlemi uyguluyorum. İkişer tane zürafa yapıyorum. Son dalıma da yapıyorum bu işlemi. Ve bitiriyorum. Şöyle aradaki iplerimi de temizliyorum. Çiçeğimizi bu şekilde tamamladık. Şimdi yeşil ipimi alıyorum. Yaprak kısmını yapacağız. Bunun için şöyle çiçeğimi katlıyorum ki daha rahat çalışayım. Baştaki dalıma bir düğüm atıyorum. Ve buraya iki zürafa yapıyorum. İki zürafamı yaptım. Şimdi ipimi geriye alıyorum. Yandaki zürafama geçiyorum şimdi. Bir zürafam kaldı. Şimdi o zürafamın içine de geri döndüm. Ve şöyle birinci yaprağım hazır. Şimdi ikinci yaprağıma şöyle geçiş yapıyorum. İki zürafa yapıyorum yine aynı şekilde. Zürafama geri dönüyorum.
Yandaki zürafama geçiyorum şimdi. Bir zürafam kaldı. Zürafamın içine geri döndüm ve yaprağımı da bitirdim. Şöyle ipleri de temizliyorum, aralardaki ipleri de. Evet, tamamladım. Modelimizin sonuna geldik. Umarım anlatımım sizin için faydalı ve anlaşılır olmuştur. Gerçekten çok güzel, çok tatlı bir model oldu. Siyahın üzerine de kırmızı gerçekten çok yakıştı. Yazmalara da çok yakışacak bir model oldu. Şimdiden yapacak olan herkese kolaylıklar diliyorum. Modelimin fiyat konusuna gelecek olursak 1500-1600 TL civarı olabilecek bir model. Tabi bu en düşük olabilecek fiyat. İşçiliğinizi göz önünde bulundurarak son fiyatı kendiniz belirlemeniz gerekiyor. İşçilik gerçekten çok önemli. İşçiliğiniz düzgünse fiyat elbette artacaktır. Benim verdiğim fiyat en düşük fiyat. Son fiyatı kendiniz belirleyin. Tekrar yapacak olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorumlara da düşüncelerinizi yazın, olur mu? Bekliyorum. Bir sonraki modelimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.